Milli Eğitim Bakanlığı okul çağındaki çocukların beslenmesinin düzenlenmesinde özellikle çok radikal kararlar almaya başlamıştır. Bunlardan bir tanesi hijyen çalışması, bir diğeri ise okuldaki bazı besin gruplarının kaldırılmasıdır. Bunların yetersizliklerini dünyada yapılan çalışmalara baktığımızda daha net görebiliyoruz. Örneğin uluslararası platformda okul çağındaki çocukların beslenmesinin geliştirilmesi için özel sektördeki gruplara hem onlardaki gelişmeyi teşvik edecek ürün geliştirme portföyü oluşturacak çalışma platformu hazırlanmakta, hem de okullarda bunlarla ilgili öğrencilerin, okul grubunun özellikle bu konuya dahil olmasını sağlayacak çalışmalar yapılmaktadır. Oysa bizim ülkemizde bir tek besin grubunu beslenmeden çıkartarak ve bu besin grubunu yasaklayarak ne yazık ki bir yere gitmemiz mümkün değildir. Bununla beraber diğer besin grupları içinde şeker, özellikle doymuş yağ, çikolata gibi besinler bulunan grupları da beslenmeden çıkartıp ya da bu besin gruplarının hepsinin ne kadar ve ne şekilde porsiyonlarla tüketileceğini ailelere ve okul yönetimine empoze ederek düzenleme yapılması daha doğru ve daha kalıcı çözümler oluşturacaktır. Ya da bu gerçekten özel sektörde bu besinleri üreten gruplarla bir araya gelinerek hangi porsiyonları tüketmeleri çocuklar için daha uygundur şeklinde bir çalışma yapılıp o porsiyonlarda ürünlerin satılması okullarda daha doğru olacaktır inancındayım.